Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup yandaki zil sesini açarsanız her gün paylaştığım videolardan haber alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yazma kenarları için yine güzel bir modelimiz var arkadaşlar. İplerimiz bu şekilde suni ipek ip kullanacağız. üç renk var. Hemen başlayalım birlikte. Evet, dört tane zürafa yaptım. dört zürafadan sonra bir zürafa boş bırakıp ikincisine düğüm attım. Bir yuva yaptık. Yuvanın içerisine geri dönüş yaptım. Bu şekilde ipimi sol tarafa aldım. Yuvanın içerisine dört tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Evet, dört tane pırpır yaptık. İlk yaptığım pırpıra bu şekilde ipten üstten ip atarak ipimi bu tarafa aldım. Aynı yere küçük pırpır yaptım. İkinci pırpıra düğüm attım. Üçüncü pırpıra düğüm attım. Dördüncü pırpıra düğüm attım. Üç tane zürafa yaptık. Yine ipimi geri başa aldım. İlk yaptığım zürafanın içine. Yine aynı yere küçük pırpır yaptım. Yine iki tane zürafa yaptım. İpimi geri aldım. Küçük pırpır yaptım. Evet.
En son bir tane zürafa yaptık. Tek olan zürafanın içerisine düğüm attım. Yine aynı yere küçük pırpır yapacağım. Pırpırlı yaprak yaptık arkadaşlar bu şekilde. Evet. Yine ipimizi aşağıdaki bir aşağıdaki boşluğa düğüm attım. Yine bir aşağıdaki boşluğa ipimi zürafa yaparak indirdim. Evet, aşağıya kadar ipimizi bu şekilde iniş yaptık. Yine yuvanın içerisine pırpır yaptım. Pırpırın içine düğüm attım. Evet, bu şekilde pırpır yaptım. Dal yaptık arkadaşlar. İkinci dalımızı yapalım. Evet, pırpır yaptık. Yine pırpırın içerisine düğüm attım. Yine üzerine küçük pırpır yaptım. İpimi aşağıya iniş yaptım bu şekilde. Evet. Yandaki zürafaya geçtim hemen. Evet, dört tane beş tane zürafa yapacağım. beş tane zürafa yaptık. Bir tane de ara modelinden göstereceğim arkadaşlar. Bir zürafa yaptım. Zürafanın içerisine dönüş yaptım. Küçük bir pırpır yaptım. Evet, bu şekilde sinek kanadı yaptık.
Yanına küçük bir pırpır daha yaptım. İstediğiniz sayılarda ara modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, renkli ipimizi aldık. Yaptığımız buradaki dalın üzerine ipimi sabitledim. Küçük bir pırpır yaptım. Pırpırın tepesine düğüm attım. Evet, aşağıya bu şekilde iniş yaptık. Yine iniş ipin üzerine tepesine düğüm yaptım. Aşağıya iniş yaptım. İki düğümden oluşan yaprak yaptık arkadaşlar. Yine yanına küçük pırpır yaptım. İçerisine düğüm attım. Evet, aşağıya iniş yaptım. Yine bu şekilde üst tarafı düğüm attım. İkinci yaprağımızı yaptık. İki düğümden oluşan yapraklar yaptık. Evet, pırpır yaptım. Yine ikinci pırpır yaptım yanına. Yine arkadaşlar üçüncü yaprağımız için pırpır yaptım. Evet.
Bu şekilde dördüncü yaprağımızı yapacağız. Pırpır yaptım. Pırpırın içerisine düğüm attım. Evet, içine, yuvanın içine iniş yaptım. Tekrar düğüm yaptım. Yine ipimi aşağıya iniş yaptım. Evet, ipimizi kesiyoruz burada. Evet. Bu şekilde düzeltebiliriz elimizle. Küçük çiçeğimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimi aldım arkadaşlar. Evet. Ortada bıraktığımız iki tane pırpırın birincisine düğüm attım bu şekilde. Küçük bir pırpır yaptım. Pırpırın tepesine bu şekilde düğüm attım. Burada ipimizi kesiyoruz. Yine ikinci pırpıra düğüm attım. Yine küçük pırpır yaptım. Pırpırın içerisine düğüm attım. Evet. Çiçeğimizi hazırladık arkadaşlar. İkinci dalımıza aynı çiçeğimizden yapıp hemen döneceğim. Evet hanımlar, modelimizin son hali bu şekilde. Yine çok güzel bir model yaptık hep birlikte. İlk yaptığım çiçeğin dallarını biraz kısa yapmışım arkadaşlar. Bakın bu şekilde zemine yakın oldu. Sizler dallarını biraz daha uzun yaparsanız bu şekilde daha belirgin, daha güzel olacaktır. Ara modelini istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben model yaptığım için çok kısa tuttum mesafeyi, bu kadar yakın yapmayın arkadaşlar.
Ara mesafeyi biraz daha açabilirsiniz. Beşli, yedili ara modeli yapabilirsiniz. Aynı zamanda zürafa sayısını da e, artırabilirsiniz. Yine kenarlarda zürafa sayısını. Evet, modelimiz bu şekilde. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.